Herkese merhabalar, ben Aylin. Kanalıma ve ilk çeyiz videoma hoş geldiniz. Bu benim böyle bir platformda çektiğim ilk video, dolayısıyla aşırı heyecanlıyım. Umarım heyecanımı çok fazla yansıtmadan videoyu tamamlayabilirim. Köpeğin mamasını yemeye başladı. Ses gelmesin diye kapıyı kapatıp geldim. O yüzden video bölündü, kusura bakmayın. Benim 10 yıllık ilişkim sonrasında üniversitede bitirmemle birlikte evlenmeye karar verdik ve süreçle birlikte çeyiz düzme aşamasına da girmiş oldum. Ben çeyiz düzmeye başlamadan önce YouTube'daki videolardan çok fazla yararlandım. Gerçekten çok güzel içerikler var. Fakat şöyle bir şey fark ettim. İnsanlar çeyiz düzmeye çok erken başlamışlar. Çok normal. Fakat ben hiç bu yaşıma kadar çeyize dair bir şey almadığım için yeni başlıyorum ve videoda bazen bir şeyler beğeniyorum. Gidip mağazaya o ürünü almak istiyorum. Eski sezon olduğu için alamadan geri dönüyorum. Bu da üzücü bir durum tabii ki. O yüzden ben çeyiz düzmeye yeni başladığım için paylaşacağım her ürün ulaşabileceğiniz ürünler olacak. Yeni sezon ürünleri olacak. Dolayısıyla mağazalara gittiğinizde bulabileceksiniz. Çeyiz düzme aşaması sonsuz bir derya gerçekten. Asla sonu gelmiyor. Asla eksik bitmiyor. Ben çeyiz düzmeye başlamadan önce ne yapmalıyım, nereden başlamalıyım, nasıl ilerlemeliyim hiçbir fikrim yoktu. Kafam çok karışıktı. Instagram'da da böyle sürekli postlar çıkıyor karşıma. Çeyiz listeleri, işte mutfak için alınması gerekenler, yatak odası için alınması gerekenler diye böyle sınıflandırılmış listeler. Fakat listeyi incelediğimde o kadar çok gereksiz şeyler var ki yani bilmiyorum ya, elbet bazıları kullanıyordur onları. Fakat yani ben şu an evde de yemek yapıyorum. Ailem memlekette oluyor genelde yazları ve kardeşim ve ben tek yaşıyoruz. Dolayısıyla bütün iş bana kalıyor. Yani bütün evin işini yaptığım halde hiç kullanmadığım, kullanmaya da gerek duymadığım ürünler bile çeyiz listesinde var. O yüzden de o çeyiz listelerini kendi filtremden geçirerek yeni bir çeyiz listesi oluşturdum ve o listeyi baz alarak alışverişime başladım. Çeyizime ilk aldığım parçalardan biri çatal kaşık bıçak setim. Böyle ana parçalardan başlayıp süreci full motivasyon tamamlamak istiyordum. O yüzden böyle büyük bir parçayla, olmazsa olmaz parçayla başlamak istedim. Ve çatal kaşık bıçak tercihimi yaparken marka olarak Jumbo'yu tercih ettim. Bütün ürünleri yorumlarına bakarak araştırarak takdir edersiniz ki her şeyin fiyatı ateş pahası.
Sınıfı artık aldım.
O yüzden de böyle uzun ömürlü ürünler almak istedim ve kaliteli ürünler almak istedim. Bir kere alayım ve yıllarca kullanayım mantığıyla alışveriş yaptım. Jumbo'dan aldığım çatal kaşık bıçak setinin kodu 9000 kodu ama sitesinden de bakmanız için alta linkini paylaşıyor olacağım. Ben çatal kaşık bıçak takımımı seçerken biraz klasik takımların dışına çıkmak istedim. Bu takımımı da çeyiz düzmeye başlamadan çok çok önce, belki de yıllar önce görmüştüm. Ve favorilerindeydi hep. Yani bir gün çeyiz almaya başladığımda bu çatal kaşık bıçak takımını almak istiyorum demiştim ve Çeyiz düzmeye başladığımda o ilk beğendiğim fiyatından çok çok farklıydı. Ama yine de yıllardır beğendiğim için vazgeçmek istemedim. Şöyle yuvarlak bir tasarım tercih ettim. Bu biraz böyle eleştiriye çok açık bir çatal bıçak seti. Ama sitelerde kullanıcı yorumlarını okuduğumda diğer çatal kaşık bıçak setlerinden kullanım olarak çok farklı olmadığı yazıyordu. Nitekim satış temsilcisi de aynı şeyi söyledi. Sadece böyle görünüş olarak, tasarım olarak farklı ama kullanımı aynıymış. Hemen modeli de göstereyim. Ne demek istediğimi anlayın. Klasik böyle hepimizin evinde olan oval çatal kaşık bıçak setlerinden biraz tasarım olarak farklı. İnce tutma yeri olan, böyle tutması çok kolay bir çatal kaşık bıçak seti aslında. Fakat şöyle kaşık kısımları, yani yemek yediğimiz kısım. Geçenlerde ben Topkapı Sarayı Müzesi'ni gezmeye gitmiştim. Orada da bir mutfak bölümü var. Gidenleriniz mutlaka görmüştür. Çatal kaşık bıçak setlerini sergilemişler orada. Osmanlı döneminde kullanılan. Ve modeller bu şekilde yuvarlak modellerdi. Yani o zaman insanlar yiyebildiyse yuvarlak kaşıklarla. Şimdi de yiyeceklerdir. Bir sorun olacağını düşünmüyorum ama tabii kullandıktan sonra tekrar yorumumu revize edeceğim. Ne kadar kullanışlı olup olmadığını paylaşacağım sizlerle de. Bu arada model ağır bir model, yani gayet kaliteli duruyor. Umarım bir problem de yaşamam. Tabii her çelikte olduğu gibi bunda da deforme olma ihtimali var. Makinelerde kullandığınız kapsül deterjanlarla alakalı ya da kullanımla alakalı çizilmeler belki olabilir. Umarım uzun vadede bir problem yaşamam. Çatal kaşık takımım bu şekilde. Videoyu çelik tencere setimle devam etmek istiyorum. Çelik tencere setimi Korkmaz markasından tercih ettim. Aslında ilk başta Jumbo'dan tencere seti aldım. Fakat ürün eve geldiğinde böyle bir tanesini açtım sadece. İçinde lekeler olduğunu gördüm. İçim rahat etmedi yani. O şekilde almak istemedim. Böyle bazen bende takıntı oluyor. Bir şey bana ulaştığında kusursuz bir şekilde ürünü görmek istiyorum. Annem o su lekesi falandır geçer dedi ama riske atmak istemedim açıkçası. O yüzden de diğerlerini hiç açmadan götürüp mağazaya iade ettim onu ve Korkmaz markasını tercih ettim. Korkmaz markasının da yorumları çok iyiydi. Kullananlar çok.
Ama aldığım memnun.
Model Korkmaz'ın Flora A1979 kodlu modeli. Hemen tencereyi de göstererek devam edeyim. Şöyle en küçük tenceresi şu. Şöyle yakından da göstereyim. İçerisinde ölçüleri yazıyor. Bu 1,5 litreye kadar alıyormuş. Cam kapaklı ve silikon kulpları olan bir model. Silikon kulplarını alırken şöyle bir soru işareti vardı kafamda. Acaba ateşe gelirse yanar mı diye düşündüm. Muhtemelen hepinizin kafasında da böyle soru işaretleri var. Fakat satış temsilcisi bunların yanmaz kulp olduğunu, ateşe gelse de bir sorun olmayacağını, garanti kapsamına girdiğini söyledi. Bu yüzden de çok fazla tereddüt etmeden aldım. Modelini çok beğendim. Bence bu da zamansız bir model.
Şu şekilde. Normalde aslında tasarım olarak kapağı dümdüz bir model istiyordum. Fakat bunu da beğendim, hoşuma gitti. Bunu görünce böyle çok fazla kapak takıntısı yapmadım. Beğendiğim bir modeldi ve aldım. Onun bir büyük boyu şu şekilde. Böyle iki kişilik yemek yapmak için, diğeri de yemek ısıtmak, yine böyle çorba falan yapmak için uygun olabilir. Bu da 2,5 litreymiş. Bunun boyutu da çok ideal. Şöyle yakından da göstereyim yine. Yine cam kapağı, silikon kulpları. 4 parça tencere çıkıyor içerisinden. Hepsinin modeli aynı. Sadece ölçüleri farklı. Şöyle bir pilav ya da karnıyarık tenceresi diyebileceğimiz bir tencere var. Bazı markalarda, özellikle Ar Yıldız'da gördüm sanırım onu. Pilav tenceresinde şuraları tırtıklı modeller var. Ve o pilavın yemeğin yapışmasını engelliyormuş. Öyle bir özellik arıyorsanız Ar Yıldız markasına bakabilirsiniz. Ben de böyle Jumbo'daki tenceremi iade ettikten sonra Ar Yıldız ve Korkmaz arasında kaldım. Bir diğer özellik de şöyle olması gerekiyormuş. Çelik tencerelerde tabanı ne kadar kalın olursa ısıyı o kadar iyi dağıtabiliyormuş ve yemeklerin hem iyi pişmesini hem de yapışmamasını sağlıyormuş. Buna da dikkat ettim açıkçası tencere alırken. Ve iki marka da bu özelliği sağlıyordu. Bu kriterleri sağladıktan sonra ikinci kriterim de tasarımıydı tabii ki. Bu modeli de çok beğendim. İki model arasında kaldım Ar Yıldız'la bunda. Onu da link eklersem eğer Ar Yıldız'ın tenceresini de koyarım. Ona da bakabilirsiniz. O da çok tatlı. Ama sanki onun kulpları, bu arada ben Ar Yıldız'a internetten baktım ve birkaç video izledim o tencereyle ilgili. Gidip satış temsilcileriyle görüşmedim. Bu yüzden de belki onun kulpları yanabilir. Onunla ilgili hiçbir açıklama yoktu çünkü. Sizi yanlış yönlendirmeyeyim. Bu da en büyük boyu. 5 litre alıyormuş. Bu da şöyle bir model. Yine aynı tasarıma sahip. Ve bir diğer tencere setim hepinizin bildiği şu 2020 sonrası gelinlerinin olmazsa olmaz tencere seti. Tefal'in şu kulpları çıkarılabilir tencere seti. Bunda iki farklı model var. 3X ve 6X diye. Ben 6X olanını aldım. Çünkü mağazaya gittiğimde satış temsilcisi şöyle bir şey söyledi. 3X olanlar makineye atılmıyor ve kulplarını takıp çıkardıkça çizilme olasılığı çok yüksekmiş. Çok da olumsuz yorum varmış onunla ilgili. O yüzden de 6X aldım. Hem makinede yıkayabileyim diye hem kulpları sürekli sonuçta takılıp çıkartılacak onların. Bu yüzden de problem yaşamak istemiyordum. 6X modelini aldım çok risk almamak için. Bunlarda bir de hem dolaba girme hem de fırına girme özelliği var. Saklama kabı olarak da kullanabiliyorsunuz.
Granitlerde şöyle bir yorum vardı. Dolaba atıldığında bakteri yayıldığı söyleniyordu. O yüzden aklımda öyle kaldığı için muhtemelen dolaba atmam. Bu arada bu granit model değil, titanyum tencere. Titanyumlar da gıda boyalarında falan kullanılan bir malzeme. Aslında birazcık sanırım iyileştirilmiş hali gıdalara karıştırılıyor. Çok fazla granit ya da teflon kadar tabii ki değil. Zararlı bir madde değil. Şöyle bu şekilde kapakları var. Kapaklarını takıp saklama kabı olarak kullanabiliyorsunuz. Ya da böyle fırına atabiliyorsunuz. Bundan da 5 parça tenceresi var. Totalde 12 parça sanırım kapaklarıyla birlikte. Benim aldığım model Excellence modeliymiş. 6X olan. Şu şekilde bir tenceresi var bu boyda. Bunun bir büyük boyu var. Şu şekilde. Bir tane de wok tavası var. Bu da yine sote yapmak için falan çok kullanışlı olacaktır. Sadece sotede değil, ben bunu birçok şeyde kullanırım. Çünkü geniş bir haznesi olduğu için yemek yapmak daha kolay oluyor bu tür tencereler ve tavalarda. Şöyle de kapakları var. Hepsinin ayrı ayrı kapağı var. Hepsinin ayrı ayrı kapağı yok. Yani sanırım aynı ölçüde olanlara tek bir kapak vermişler. Beraber kullanabilsin diye. Şunun kapağı şu sanırım. Şöyle kapakları da. Bu kapaklarının kulpları şöyle yatırabiliyorsunuz. Üst üste koyduğunuzda yer kaplamamasını sağlıyor. Yine bir de şöyle iki tane de çıkarılabilir kulbu var içerisinde. Bunları da böyle tak çıkar yapıyorsunuz. Zaten mutlaka görmüşsünüzdür. Bir sürü anlatan kişi vardır bunu. O yüzden böyle çok teferruatlı anlatmayacağım. Üstünden setinin böyle iki tane de tavası var. Biri 26 santim, bir diğeri de 28 santim. Bu 26 santim olan tavası. Altları böyle. Bu arada bütün ocaklarla uyumluymuş bunlar. Elektrikli ocakla veya gazlı ocakla ikisiyle de kullanabilirsiniz. Bu da 28 santim olan tavası. Gerçekten ağır ve kaliteli ürünler gibi görünüyor. Umarım kullanırken de aynı yorumu yaparım. Tefal'den o tencere setini alırken mağazada gördüğüm bir diğer ürün de şu krep tavası. 25 santimlik olan şöyle bir model. Bunun da sonrasında kullanıcı yorumlarına baktım. Gayet iyiydi. Bu şekilde bir krep tavasını aldım. Biraz önce çelik tenceremi gösterirken onun çaydanlığını göstermeyi unutmuşum. Hemen şimdi onu göstereceğim. Şöyle de bir çaydanlığı var tencere setinin. Bunları ben takım olarak almadım. Bu arada tencerenin isterseniz set halinde de var. Böyle içinde düdüklü tenceresi olan, Çaydanlığı, cezvesi falan olan bir set var. Fakat ben set halinde almadım çünkü cezve falan ayrı almıştım ben. O yüzden gereksiz parçalar vardı benim için içinde. Bir de ben düdüklü tencere kullanmaktan korkuyorum. Kullanmayacağım bir şey de almak istemedim. Daha sonrasında fikrim değişir mi bilmiyorum ama şu an için düdüklü tencere almayı düşünmüyorum. Şöyle bir çaydanlığı var. Çok tatlı bir model yine bence. Yine siyah kulpları olan cam kapaklı bir model. Aa, şimdi fark ettim. Normalde çaydanlıklarda şu altı için ayrı bir kapak oluyor ya. Çelik kapak. Bunda yok. Acaba unuttular mı koymayı yoksa yok muydu bunda model olarak? Neyse, onu artık mağazaya gittiğimde sorarım. Çaydanlığı da şöyle bir model. Bu büyük boyu bu çaydanlığın. İki kişi için biraz fazla olacak. Bunu muhtemelen böyle kalabalık misafirler geldiğinde falan kullanırım. İkimiz için de iki kişilik böyle küçük bir çaydanlık almayı düşünüyorum ki böyle kocaman çaydanlıklarla çay demlemek zorunda kalmayayım. Sonrasında Korkmaz'da çelik tencere alışverişini yaparken şöyle bir kek kalıbı gördüm. Normalde bunlar ayrı ayrı satılıyor. Fakat bunu gördüğümde daha böyle portatif kullanışlı bir şey olacağını düşündüm. Bu kelepçeli kek kalıbı. Fakat içinde hem cheesecake yapacağımız şöyle bir düz tabanı var. Hem de şu ortası delik olan kek kalıpları var ya, o işlevi de görüyor. Yani iki tane farklı tabanı var. İki şekilde de kullanabiliyorsunuz. Tek bir kek kalıbı, iki farklı kek yapabiliyorsunuz. O yüzden kullanışlı bir model. Bunu da görmüşken almak istedim ve aldım. Son olarak birkaç tane bıçağım var. Onları da gösterip videoyu kapatacağım. Son olarak bıçaklarım kaldı göstereceğim. Şöyle 3 tane, bu arada biz Sivaslıyız. Ben de Sivaslıyım. Nişanlım Bey de Sivaslı. Ve bir Sivaslı olarak tabii ki Sivas bıçağı olmazsa olmazdı. Bunları nişanlımın annesi hediye etti. Buradan da ona çok teşekkür ediyorum. Sivas'a gittiğimde Sivas'tan aldı bunları. Şöyle her gösterdiğimde, her bunları çıkardığımda elimi kesiyorum bu arada. Yine elimi kestim. Çok keskin ve çok güzel bıçaklar. Muhtemelen bunlar et bıçağı ama böyle sınıflandırmam herhalde. Yani bir tanesini et bıçağı olarak ayırırım ama hepsini her şeyde kullanırım. 3 tane de şöyle bunlara nazaran daha küçük bıçaklar var. Bunları da göstereyim. Ay, korkuyorum biraz bir elimi keseceğim diye. Şu şekilde. Bu arada bıçak arayışındaysanız, gerçekten keskin bıçakları arıyorsanız Sivas bıçaklarını tavsiye ederim. Muhtemelen internette de satılıyordur. Şu şekilde. Bunlar el yapımı bıçaklar. Sivas'ta böyle merkezde herhalde 5 dükkandan biri bıçakçıdır. Herkes böyle bıçak yapıp satıyor orada. Ve çok da keskin, yıllarca kullanılan bıçaklar oluyor. Bıçakta önemli olan şeylerden biri Araştırdığım kadarıyla şöyle sonuna kadar bıçak gelmesi. Yani burada bir tahtayla kaplanmış ama bıçak şurada bitmiyor. Bazı modellerde görmüşsünüzdür. Şurada bitiyor bıçak. Bunda sonuna kadar bıçak geliyor. Sadece üstüne böyle tahtadan bir tutma yeri yapmışlar. O yüzden komple çelik bir bıçak ve çok da kaliteli bir bıçak. Tavsiye ederim. Sonrasında benim aldığım bıçaklar var. Onları da hemen göstereyim. Ben de Victorinox markasının bıçaklarından aldım. İsviçre'de yaşayan dayım var ve dayım bize gelirken bıçak getirmişti İsviçre'den. Şu an evde bunları kullanıyoruz ve gerçekten çok memnun kalmıştık bu bıçaklardan. Ben de çeyizimi o bıçaklardan almak istedim. Çok kullanışlı, böyle şu an bizim evde hani büyük bıçaklarımız da var ama elimiz sürekli ona gidiyor. Daha kolay olduğu için kullanılırken. Ve ben de onlardan aldım. Bir tane şöyle patlıcan ya da kabak bıçağı, soyma ve dilme. Sonrasında şöyle iki tane dilimleme bıçağı aldım. Şu şekilde, şu boylarda. Şu an fark ettim, çok fazla soyacak almışım. Bu kadar soyacağı ne yapacağım acaba? Şöyle bir tane domates soyma bıçağı. Hepsinin üstünde farklı farklı şeyleri soyan resimler var diye sanırım hiçbiriyle başka bir şey soyamam sandım. Şöyle de bir farklı bir soyacak. Bizim evdeki kullandığımız soyacak buna benziyor. O yüzden hani elim alışkın diye böyle bir şey aldım. Diğerlerini de sanırım onları kullanmak daha kolay olur diye aldım. Videom ve çeyiz alışverişim bu şekildeydi. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Bu şekilde bir sonraki videoları çekmek için de motivasyonumu arttırmış olursunuz. Bir sonraki videom Zara Home alışverişim olacak. Oradan yemek takımı ve tezgah üstünde kullanacağım birkaç parça ürün aldım. Onları paylaşacağım sizinle. O tek bir marka alışverişi olacak sanırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.